Şimdiki YouTube televizyonlar da bile popülerdir yani şeyse.
Şimdi Macar sınırındayım. Avusturya'ya geçtik mi şu an? Avusturya'da mıyım şu an?
Avusturya'dayız.
Avusturya'dayım.
Avusturya'dayız.
Tamam, Avusturya'daymışım. Abilere rastladım. Abi çay vereyim dedi sağ olsun.
Dur biraz su, su dökeyim de.
<laughs>
Şöyle stay az
Vallahi abilerin birisiyle bir yere gideceğim ama Hollanda'ya gideceğim herhalde. Hadi bakayım. Abilerin yanına gelme sebebim şu çay kaş- karıştırma sesiydi. Tak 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 dedim <laughs> abiler. Bakın burada da polis abimiz var. K dokuz köpeğiyle tırları koklatıyor. <laughs> Süper. Süper adam. Ein, zwei, Polizei. Ein, zwei, Polizei. Germany baby. Deutsch, Deutschland değil de o sıkıştayız şu anda. Neyse. Şu anda Volvo'nun yeni bir tırına bindim. Abinin direksiyonu ellemesine gerek yok. Tır otomatik gidiyor. Kendisi çeviriyor direksiyonu. Bakın şu an sağa doğru yol, gidiyor yol ama <laughs> çok iyi ya. Ama çok aşırı stabil değil herhalde. Buna güvenilmez yani. Amerika'daki Tesla gibi değil. Bak şu an yanında bariyer var. Ama gidiyor hala. Üç tane Reis.
<laughs> Hadi bye.
İbrahim Şeflek, Burak.
Tamam abi, hadi bye bye.
<laughs> Martı. Hepsi Türk buradaki şeylerin.
Hmm.
Almanya'ya girdik. Böyle köy gibi bir yerde bir molaya durduk. <laughs> Şimdi aşağı ineceğim. Bu da aa, ayakkabıları buraya koyuyorsunuz içerisi kirlenmesin diye. Let's go. Aa, aa, bacağım ağrıyor.
Eyvallah.
Ah. Uzun süre bacağımı kapalı tutmayı hiç sevmiyorum. Let's go baby. Bu arada tır çok yeni bak. Volvo'nun en yeni tırında, yani yeni, bayağı yeni işte. Abi kahve yapacak şimdi burada.
Yani
Böyle bir şeye geldik. Hal gibi bir yere. Burada abi kağıtları indirdi. Hala ben de bakmak istiyorum. Merak ettim, o yüzden giriyorum. Yoksa inebilirdim. Orada içeri alırlar mı bilmiyorum da alırlar inşallah. Artık yapabilirler. Bakacağız.
تعال تعال تعال، ارجع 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 ارجع.
Şuraya geri geri girmeye çalışıyorum. Tır nasıl geri geri park edilir?
Sol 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 sol. Sol. Lımma lımma sağ. Lımma.
Getirilen ürünler de böyle. Mersin plaka reis böyle bir şey koymuş. Bir filmden büyük ihtimalle ama ben film cahil olduğum için hiçbir fikrim yok. Bu E plakanın neresi yalnız? Onun hakkında hiçbir fikrim yok. E plaka neresi lan? İspanya resmi var ama İspanya E plaka olamaz. Ah, İspanya. Olabilir aslında. Çünkü İspanyolcası Espanya olabilir. Tuvalette ilginç bir şey göstereyim size. Burada hani şunu çeviriyorsun, basınca suyu akıtmak istemiyorum şimdi de. Basınca su akıyor ya. Burayı açarsanız su sıcak akıyor. Şöyle yaparsanız su soğuk akıyor. Türkiye'de yok böyle bir şey. İlgincime geldi. Paylaşım yaptım. Reis efsane ya. Bisiklet gibi sürüyor. Almış saçlarını dağıta dağıta gidiyor. Bak burası Grossmarket Hall. <laughs> Özür dilerim. Yapmamalıydım bu espriyi, neyse. Az önce abilerle konuştum. Ee, buradan Fransa'ya giden tren, tren diyorum pardon, tır falan var mı diye. Genelde buradan Fransa'ya gitmiyorlar dedi. Ama e, nereye gidiyorlar genelde dedim. İşte Almanya'nın yukarılarına doğru gidiyorlarmış veya İspanya'ya gidiyorlarmış. İspanya gerçekten ilgi çekici. Hani bur- buradan bayağı İspanya'ya giden var dedi. İspanya'ya gidebilirim. Bilmiyorum, bakacağım. Bakacağım ama bir iki gün burada kalırım herhalde ya. Bakacağız, hadi bakalım. Let's go. Gelir gelmez bir tane Lidl gördüm. Hemen girdim fiyatlara bakmak için. Ananas bir nokta yetmiş dokuz euro. Ah. Avokado üç ama tanesi büyük ihtimalle. Mango bir kırk dokuz.
Büyük ihtimalle tanesi. Bak bu şey çok güzel. Hepsinin ülkesi yazıyor. Costa Rica. Ha bunlar ne bilmiyorum. Zihe, etiket. Etiketi yok falan herhalde. Nar bir doksan dokuz ama bunlar kilo mu tane mi bilmiyorum. Ha Stück tane demek herhalde. Pahalı lan. iki euromuş bu. İsrail'den geliyormuş lan. Oha. Pahalı. Meyve pahalı. Bunun kilosu Kolombiya muzu bir euro. Ucuz. Gayet iyi. Kolombiya'dan geliyor ta. Elma, yani muz o fiyatken ben elma niye alayım? Bak bilmiyorum, benim kafam böyle çalışıyor. Muz o fiyatken niye elma alayım? Yani. Lol, simit satıyorlar. <laughs> Tanesi yetmiş dokuz sent. Az önce şunu otuz sente aldım. Yaklaşık bir eurodan düşmüştü. Bilmiyorum, bir şey alasım <laughs> geldi ve aldım yani. Kaç para ediyor? dört buçuk beş lira falan. Bilmiyorum, Türkiye'de de aynı fiyattır herhalde böyle bir şey. dört buçuk beş lira falandır, hadi bakalım. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama şehrin ortasında köprünün üstünde bir gemi var. Buradan Nedim Aga'ya selamlar. Ama merak güzel duruyor. Vallahi güzel duruyor. Bu şehri sevdim. Normalde Budapeşte'ye gittim mesela. Sevmedim. Yani bilmiyorum, hiç sevmedim ama bu şehre geldim. Çok güzel. İlk başta görmüşsünüzdür. Böyle renkli renkli binalar vardı. O bile farklı ve güzeldi. Böyle değişik değişik şeyler var. Sürekli şaşırtıyor beni. Güzel şehir. En son ton balığı yediğim kaşığımla puding yiyeceğim şimdi. Puding midir nedir onu da bilmiyorum. Yogurt mit de eke. Eke ne onu bilmiyorum. Büyük ihtimal çikolata gibi bir şey. Çikolata parçacı. Ah, let's go. İlk başta garip geldi çünkü ekşi yoğurt tadı geldi. Aynı zamanda meyveli. Yani meyveli yoğurtlar hep tatlı olur. Sonra alıştım. Gayet güzel yani. Macaristan'daki yediğim saçma şeylerden sonra gayet güzel. Lan gerçekten güzel şehir. Çünkü şaşırtıyor seni. Bak değişik değişik işler. Full grafiti dolu öbür şey. Okul gibi bir şey bence ama okula da pek benzemiyor. Bilemedim. Let's go. Abi şu ışıkta yaklaşık iki dakikadır bekliyorum. Ve gelen araba yok. iki dakikadır. Ben bu işe alışamayacağım. Hadi bakayım. Şu binalara gerçekten bayıldım. Hani normalde çok kötü binalar <laughs> ama boyamışlar. Hepsini farklı renge boyamışlar. O yüzden çok güzel duruyor. Gerçekten. Bak burada ışıklandırma da bizdeki gibi direkt yok. Tel bağlamışlar. Havada asılı. Spider-Man geçsin diye herhalde. Bak bu ikinci gördüğüm falafel yeri. O yüzden çekeyim dedim. Herhalde burada ünlü. Bak burası Macaristan gibi sakat değil. Görüyor musun?
Gece onda, on birde kapatıyor. Gayet güzel, gayet güzel. Kardeşim yedi sekizde niye mekan kapatırsın ya? Allah Allah. Bak şu binalar hala güzel, hala güzel, görüyor musunuz? Tüm şehir bisikletliler üzerine kurulu. Her türlü bisiklet var. Bisikletin önünde böyle çocuğun yatabileceği kadar mesafe olanını da gördüm. Önüne çantasını koyanı gördüm. Böyle dört beş tekerlekli bisiklet gördüm. Her yer bisiklet. Bisiklet, bisiklet. Bak şu ablanın arkasında çocuk oturağı var. Ama bu bana hala korkunç geliyor. İki tekerlekli şeyin arkasına çocuğu koyuyorsun. Bir devrilse bilmiyorum, ben, ben bilmiyorum. Yapamazdım diye düşünüyorum. Belki de yaparım alışınca. Kim bilir. <sighs> Damn. Bu da güzel bir bina kardeşim. Bak, bak ne güzel bina. Mis. Almanya bizi kıskanıyor dostlar. Herkes bisiklete biniyor. Araba almaya paraları yok. Görüyor musun? Herkes bisiklete biniyor. Böyle kıskançlık olmaz dostum. Bak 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 bak. Adamlar bisikletler için bile ışık koymuş be. Reisler. Size şu zamana kadar şöyle bir Münih, München gösterdim. Bundan sonra München diyeceğim şehre. Çünkü Münih değil adı, München. Ve bir anda beni yine şaşırtmayı başarıyor. Like, yani saniyesinde nasıl değişebilir bir şehir? Baksana. Ya bir şuraya bak. Bir de şuraya bak. Hani nasıl? Çok güzel bu arada. Gerçekten çok güzel. Çünkü sürekli sürprizlerle dolu. Aynı değil. Budapeşte'yi sevmemiştim çünkü her sokağı aynı. Sokakları ayırt bile edemiyorsunuz. Tamam güzel ama İstanbul'da öyleydi. Alıştıktan sonra güzel gelmemeye başlıyor. Çünkü her yer aynı ama bak burası şaşırtıyor beni. Hala şaşırtıyor. Güzel.
Depot on the beat.